Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma uzun bir aradan sonra hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bayağıdır sizinle görüşmedik. Yani bayağıdır görüşmedik. 2 hafta falan olmuş olabilir. Hatta daha fazla olmuş olabilir. Bu 2 hafta içerisinde ben ne yapıyorum? İşime gidip geliyorum. Birazcık yoğunum. Aslında yoğun değilim. Ama nedense böyle bir tam alışamadığım için işe, yani işe daha alışamadım. Gidip geliyorum, yorgun geliyorum. Ondan sonra hiçbir şey yapmıyorum falan. Evde, sürekli evde olduğum için işten sonra herhangi bir şey çekecek bir şeyler bulamadım. Ama artık video çekmeyi gerçekten özlediğim için bugün pazartesi. Pazartesi ben öğleden sonra işe gidiyorum. Değişecek ama bu ara böyle. İşte öğleden sonra 12:50 gibi gidiyorum. İşte 3'ü 10 geçe de çıkıyorum. Yani şu an saat 4'e geliyor. 4'e 20 var ve ben evdeyim. Daha yeni geldim. Arkadaşlar şimdi zaten çoğunuz ne yaptığımı biliyor Instagram'dan. Instagram'da şuraya koyayım. Biliyorsunuz çoğunuz ne yaptığımı artık. Şu anlık işimden çok memnunum. Gerçekten sanırım yapmak istediğim mesleğe karar vermiş bulunmaktayım artık bu yaşımdan sonra. O yüzden güzel geçiyor şimdilik. Birazcık yoğun. Oradan da size bir şeyler çekmek istiyorum. Ama mesela bugün normalde Reels halinde çekip atacaktım da unutmuşum oraya gidince. Çünkü aşırı böyle şey geçiyor. İşte otur kalk, şunu yap bunu yap falan böyle. Ne bileyim birazcık yoğun geçiyor. Öyle bir arada bulamadım. Normalde yemek aramız var. Yemek arasında yapabilirim bunu. Ama bugün yemek arasından sonra gittiğim için öyle bir şey çekemedim. Ama artık çekmeye başlayacağım. Instagram'a da Reels halinde atacağım. Orada biraz daha aktif olabilirim buradan. Böyle arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Ön lisans sonuçları falan açıklanmış. Umarım herkes istediği gibi sonuçlar almıştır. Benim de hayatımda olan değişikliklerden bir tanesi de formasyon başvurumdan kabul aldım arkadaşlar. En son Yıldız Teknik Üniversitesi'nde formasyon başvurusu yapmıştım. Daha öncesinde Eskişehir Üniversitesi'nde yapmıştım. O da kabul almıştı. Ama Eskişehir Üniversitesi'ndeki formasyona gidip geleceğimi bilemediğim için, bilmeden başvuru yaptığım için kabul alsam da kayıt yaptırmadım. Sonra bir son olarak bir Yıldız Teknik Üniversitesi açtı. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde kabul aldım. O kadar mutluyum ki gerçekten iyi ki de Yıldız Teknik'e başvurmuşum yani. İstanbul Üniversitesi'nde falan da olmak isterdim çok ama İstanbul Üniversitesi bu sene bilişim teknolojileri alanından açmadı yani. O yüzden ben de Yıldız Teknik açtığı için Yıldız Teknik'ten başvurmuş oldum. Yani çok mutluyum. İlk kayıt yedek, yani yedek de olmadan alındım. Normalde sadece 4 kişi falan alım yapacaklardı. 2 kişi alınacak. İşte bunun 8'i kendi kontenjanı, okul mezunu kontenjanından, 4'ü de dışarıdan alınacaktı. Yani onların arasına girmek beni çok mutlu etti gerçekten. O yüzden çok mutluyum. Bugün işte son 3 günümüz falan var. Bu çarşambaya kadar ücretleri yatıracağız. Toplam 15.000 lira falan olması lazım. 7,5'u bu 3 gün içerisinde yatıracağız. Diğer 7,5'u da sanırım ikinci dönem diye biliyorum. Emin de değilim. Aynı zamanda 2025 KPSS'ye de hazırlanacağım bu sene. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü arkadaşlar hem bu sene eğitim derslerini almış olacağım. Bilmiyorum, formasyonda bana birazcık benzer dediler. Hem formasyonla beraber yürüteceğiz hem de işte diğer genel kültür, genel yeteneği de çalışacağım. Böyle hepsini bir arada yürüttüğüm, böyle ayrıca çalıştığım yoğun bir sene bizi bekliyor. Bunu oradan duyurmuş olayım. Benimle KPSS yolculuğuna devam etmek isteyenler varsa tabii ki de İzlemeye devam edebilir. Bayağıdır buraya video atmadığım için yani ne bileyim şey oldu, boşlamış gibi oldum. Ama 2025 KPSS sürecinde artık ders çalışma videoları gelecek. Büyük ihtimal artık 3'ten sonra falan eve gelirim. Ondan sonra ya kütüphaneye belki işten kütüphaneye giderim ya da yani eve gelirim, evde ders çalışırım. Masamı zaten hala bozmamıştım. Çok dağınık bir şekilde duruyor. Sadece eğitim bilgileri kitapları alacağım. Ahmet Hoca'nın tarih online dersine üye olacağım. Öyle bir planlarım var. Onun dışında da henüz bir şey düşünmedim. Okuldan da bir tane arkadaşım var. Öğretmen arkadaşım. Onunla beraber belki çalışırız. Ona bu teklifi daha söylemedim ama. <laughs> Onunla beraber belki çalışırız. Çünkü o da çalışacak. Türkçe öğretmenliğinden atanmak istiyor. Onunla beraber büyük ihtimalle belki de hani kütüphaneye falan gideriz öyle bir planı varsa. Çünkü aynı şeyleri çalışacağız. Onun artı bir alanı var. Bizde alan bölümü yok. Yani alana girmeyeceğim ben. Sadece eğitim bilimleri ve genel kültür genel yeteneğe gireceğim. Böyle arkadaşlar, bu planlarım bu şekilde şu an. Umarım değişmez planlar. Onun dışında her şeyden çok memnunum. Her şey güzel gidiyor şu anlık. Bu kadar. Bunları söylemek istedim size. Siz neler yapıyorsunuz? Biraz da yorumlarda sizin neler yaptığınızı göreyim. Puan alanlar, öncesi arasından puanlarını, güzel puanlar alanlar ya da tekrar hazırlanmak isteyenler de yorumlara yazabilir. 2025'te de beraber hazırlanabiliriz. Böyle gerçekten sohbet etmeyi çok özlemişim burada. Yani çok fazla vlog çekmek istiyorum aslında ama sabah hıp hızlı çıkıyorum. İşte akşam geliyorum. Böyle aslında gün aşırı böyle hızlı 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 ilerliyor. Yani hiç böyle şey değil, yani böyle sakin, slow'da gitmiyor. Çok hızlı ilerlediği için de bir şey de çekemiyorum. Sabahları mesela hazırlanma videoları falan çekebilirim ama o da YouTube'da ne kadar izlenir onu da bilmiyorum yani. Yani çekmemi istediğiniz videolar varsa çekebilirim artık. Bunu bir 2025 dönüş olarak <laughs> algılayabilirsiniz. Diyorum yani. Umarım mutluluğumuz bozulmaz diyorum. Onun dışında başka hayatımda sosyal bir şeyler yok. Hayatıma biraz da sosyallik katmak isterdim bu sene ama dersler 3 Ekim'de başlayacak. Bir 3 Ekim'deki ders yoğunluğuna göre ve hani bu çalışmamı bir oturtayım. Ondan sonraki yoğunluğa göre de bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü artık bu sene para kazanmaya başlayacağım çalıştığım için de ve para kazandığım için artık yani ne bileyim böyle gezmek tozmak falan istiyorum. Hatta birkaç tane planım var. Tabii bu planlar için daha araştırmalar yapmadım ama böyle bir Balkanlara gitmek gibi bir isteğim var. Özellikle Üsküp'ü görmek çok istiyorum. Macaristan'a gitmek istiyorum. Onun dışında gitmek istediğim çok Balkanlarda öyle bir şey yok. Belki Bosna Hersek olur. Sofya'ya gitmek isterim. Yani bilmiyorum. Böyle gitmek istediğim birkaç tane yer var. Eğer oralar olmazsa illa oralarda da şey ısrarcı değilim yani. Sadece gitmek istediğim için öyle hani bir yerlere gitmek istediğim için. Oralarda olmazsa Türkiye'deki yerlerden gezmek istiyorum kesinlikle. Yani böyle herhangi bir yere gitmek istiyorum artık. Gerçekten. Dersen büyük ihtimal turlarla beraber giderim. Çünkü artık yani tek başıma gidebilmek gibi bir cesaretim henüz yok. Belki birkaç kere gittikten sonra o cesaretim gelebilir. Böyle.
Yani böyle planlarım da var. Para kazandığım için parayı güzel yerlere harcamak da istiyorum bir yandan. Ama bu yani maaşımızı daha henüz alamadan paranın çoğu, yani elimde olan paranın çoğu kıyafetlere gitti. Kıyafet konusu birazcık sıkıntı. Resmi giyinmek gerekiyor ve ben de biliyorsunuz sınav döneminde bayağı bir kilo aldığım için resmi kıyafetim hiç kalmamış. O yüzden resmi kıyafetler almaya başladım. Öyle yani arkadaşlar. Onun dışında diyete devam ediyorum bu arada. En son sizi diyet yaparken falan bırakmış olmam gerekiyor. Diyete devam ediyorum. Şu anda halihazırda 5 kilo verdim. Birazcık yavaş bir kilo verme biçimi var. Çünkü biraz uyuyorum, biraz uyumuyorum. Bu yeni düzene oturtmaya çalışıyorum gibi. Okulda bir şey yiyemiyorum çoğu zaman. Öğle aralarında mesela sadece çorba içiyoruz. Bazen de börek yiyoruz. Yani böyle bir dengesizlik var. Henüz evden hazırlayıp okula götürme şeyine erişemedim. O yüzden de şu anda 5 kilodayım ama hani ara ara böyle yükselip iniyor. En son 59 kiloyu, yani 59 küsür, 59.95 falan da onu görmüştüm biliyorsunuz 65'lere kadar çıktığım için. Bu benim için çok iyi bir şey. Böyle biraz 58-57 falan da görsem havalara uçacağım yani. Eski kıyafetlerime bile girebilirim öyle olursa. Böyle diyete de devam ediyoruz. Onları da yani yaptığım sürelerde de çekerim. Böyle kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Kısa bir konuşma yapayım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. 2025 KPSS videolarıyla devam edeceğiz yolumuza ve formasyonla falan. Arada Yıldız Tekniği falan da çekerim. İstanbul Üniversitesi'nde de okuyorum biliyorsunuz. Oraya da çekerim. Böyle bütün üniversiteleri gezdiğim bir sene olacak gibi görünüyor. Heyecanlıyım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.